Ölen bir çiçeği hiç dirilttiniz mi? Benim barış çiçeğim saksı değişiminden dolayı ölmüştü. Bir ay kadar resmen çöpe atılacak konumdaydı. Bu yaprakların hepsi sönmüş vaziyette yerdeydi. Asla kendine gelmiyordu. Ve sararıp sararıp bütün yaprakları dökülmüştü. Tek tük yaprak kalmıştı. Daha sonra yaptığım bir yöntem hepinizi çok şaşırtacak. İnanın beni de çok şaşırttı. Bu bitkiden hiç o direnci beklemiyordum. Bitkimi toprağından çıkarttım. Bütün köklerini fırçayla temizledim. Ölü olan uçlarını söktüm, attım ve şöyle bir kavanozun içerisine yarıya kadar su doldurdum. Bitkimi yerleştirdim. Şu görmüş olduğunuz şu yaprak, şu yaprak, şu yaprak, daha sonra şu aradaki yapraklar ve bu yaprak, bunlar suya girdikten sonra oldu ve çiçeğim kendine geldi. Bütün yapraklarını havaya kaldırdı. Ölen yaprakları attım tabii ki. Kalanlar böyle dikeldiler ve yeni yeni yapraklar oluştu. Bu bitkim bu şekilde suda büyümeye devam edecek. Toprağa ekmeyi düşünmüyorum. Tabii zaman neyi gösterir bilmiyorum ama şu an suda mutlu ve ben de mutluyum. Çok şükür bitkimi kurtardım.